Sokaklarımız güvenli değil. Bu yeni olan bir şey de değil. Özellikle son on yılda katlanarak artan bir sokak tehlikesi var. Cezasızlık, ekonomik kriz, insanların gelecek kaygısının olmaması, haliyle bununla beraber gelen stres insanları çok rahat şiddete yönlendirebiliyor. E ayrıyeten şiddetin övüldüğü bir ülkedeyiz. Girin TikTok'a, her beş kaydırmanızdan birinde bir tane mafya babasının övüldüğü içerikleri görürsünüz. Zibilyon tane neden sayarız. Bir tane baş neden var. Onu sayınca hakkınızda işlem yapılabiliyor ama onun altını <laughs> çizmek gerekiyor. Şimdi bir tane yamuğun teki niye burada güldün demesin diye söylüyorum. Buradaki gülüş sinirden. MATTİA Ahmet Minguzzi olayını gördünüz. Her yerde yayınlandı. Burada da konuyu işledik. Yine de ileride izleyecek olanlar veya olayı hiç bilmeyenler için on beş yaşındaki MATTİA Ahmet Kadıköy'de bit pazarı var. Orada gezerken bunlara musallat olan on yedi yaşındaki bir çocuk tarafından defalarca saklanıyor ve devamında hayatını kaybediyor maalesef. Karşı tarafın ailesi, arkadaşları o cani çocuğu savunmaya, onu kahramanlaştırmaya çalışanlar bile oldu hatta. O boyuta getirdiler, tiksindirttiler insanları ve yetmezmiş gibi on sekiz yaş altında olduğu için alacağı ceza da şaka gibi bir ceza. yirmi bir yıla kadar hapsi isteniyor. yirmi bir yıl şöyle bir şey. Belirli bir süre yatıyorsun. Avukat arkadaşlar bunu açıklayabilir. Yaklaşık on üç on dört yıla kadar hapis yatıyorsun, sonra salınabiliyorsun. Belki daha az bile olabilir hatta. Bir taraf canından olmuş, ailesinin hayatı mahvolmuş. Bunun karşılığında bir tane ne olduğu belli olmayan, doğurup sokağa salınmış bir çocuk on iki on üç sene sonra, yani değersiz sayılabilecek hayatının belli bir kısmını bedel olarak veriyor. Aslında ücret olarak veriyor diyelim daha doğru. Hapis dediğim bir yandan da rehabilite edebilir bazen insanları. Tabii bu Türkiye'de çok düşük bir oran. Ama on üç on dört sene sonra bu kişinin akıllanacağını düşünen varsa ona helal olsun diyorum. Başka bir şey diyesim gelmez o kişiye. Caydırıcılık yok gördüğünüz gibi. Ne yapabilirsiniz? Götüm götüm olacaksınız. Yapacak bir şey yok. Her an size bir sıkıntılı, bir deli musallat olabilir. Trafikte olur, toplu taşımada olur, eğlenmeye gidersiniz, eğlence hayatınızda olur. Her yerde karşınıza çıkabiliyorlar. Ben daha delikanlıyım desen geçmiş olsun. Direkt oyun kapanış sahnesini görürsünüz. Yani bu konularda umutsuzluk aşılamak da istemiyorum ama düzeleceğini söylemek de yalancılığa girer. Hayal satmaya girer. Yapabileceğiniz tek şey bunlardan uzak yaşamaya çalışmak. Ama gel gör ki Ahmet'e baktığımızda gayet iyi bir ailenin içinde doğmuş, sevgi dolu. Çevreye baktığınızda aynı şekilde. E Kadıköy'de yaşıyorsun zaten. Türkiye'nin en güvenli yerlerinden biridir. Modadaki gece hayatını buna dahil etmiyorum tabii ki. Onun dışında. Ama onu da bulabiliyor. Uzaklaştığında anca oranını düşürebiliyorsun. Ve sinirime dokunan noktalardan biri de şu oldu aslında. Gençlerin sürekli başına bir şeyler geliyor. Sonuçta ben burada bir gündemi işlerken sadece gündemdeki tek bir habere odaklanmıyorum. Bütün haber sitelerini geziyorsun. Her gün bunun gibi dört beş tane en az haber görüyorsun, haber okuyorsun. Hep on beş on altı yaşındaki çocukların ipsiz sapsız tipler tarafından Katledildiği haberlerini görüyorsun ve hiçbiri bu kadar gündem olmuyor. İlla zenginin başına mı bir şey gelmesi gerekiyor gündem olabilmesi için, insanların bunu dert edebilmesi için? Acılarımız bile sınıfsal olmaya başladı. Bakın burada bunu söylerken Ahmet'i konudan ayrı tutmaya çalışıyorum. Ailesinin belli bir yetkisi vardır, arkadaşları vardır. Tabii ki bu olayı gündeme taşıması çok önemli. Burada onlara karşı herhangi bir negatif bir şey söylemiyorum. Buradaki isyanım biraz daha insanlara. Fakirin çocuğu sürekli hayatını kaybediyor ve onlar hiç gündem olamıyor. Onların da annesi babası bayağı yıpranıyor, seslerini duyurmak istiyorlar ama hiçbir imkanı yok. Benim burada sinirlendiğim nokta sistemin bozulmuşluğu. Umarım bu konularda belli bir şeyler yapılır da gerçekten şunlar cezasını en azından daha yüksek miktarlarda alabilirler. Sizin de yapabileceğiniz şeyler dediğim gibi mümkün mertebe uzakta durmaya çalışın. Bu tarz insanlarla ne kadar az temasta bulunursanız, bu katil çocuklar için söylüyorum, hayatınız çok çok daha iyi olur. İlla şiddet vesaire gibi durumlar için düşünmeyin. Bu tipler başıboş tiplerdir. Doğurup sokağa salarlar. Herhangi bir bilgi birikimleri olmaz. Sevgi, saygı vesaireleri olmaz. Düşünebildiğiniz her alanda negatif tiplerdir. Yani bunu alıyorsun, herhangi bir konseptin içine koyuyorsun, orada da sırıtıyor işte, negatif olarak duruyor. O bulunduğu konumun, bulunduğu durumun içine sıçmaya devam edebiliyorlar. O yüzden mümkün mertebe bunlardan uzak duracaksınız. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.